Merhaba, bugün Yasin Obuz'un namı diğer Amazon Orman Çocuğu, Dominik Belediye Başkanı Yasin Obuz'un Ala şarkısını çok ciddi bir şekilde eleştirip tepki vereceğiz. E, öncelikle Yasin Obuz fanları ya da şarkıya e, hiçbir şekilde dinlemeden direkt like atanlar varsa e, videomuzdan e, yani gitmelerini tavsiye ederim. Çünkü e, bu videoda ağır eleştiri olacak. O yüzden birbirimizi üzmek istemem. O yüzden dediğim gibi şimdiden bilgilendireyim. E, o zaman şarkı ve kliple başlayalım. Yasin Obuz'u çok e, seven bir kitle var. E, ben de zaman zaman sevdiğim olmuştur ama o kadar çok da bir hayranlık ya da bir şey yok. Şimdi e, öncelikle direkt olarak ben Yasin'in şarkı yapmasına değineceğim. Evet, e, günümüz dünyasında, günümüz sosyal medyasında e, herkes parayı bulduktan sonra illaki bir ya da iki kere video klip, e, şarkı klibi yapıyor. Ama ne kadar doğru tartışılır. Çünkü şarkı ya da müzik dediğimiz şey e, ses güzelliğiyle, ses e, tarzıyla alakalı bir şeydir. Yani Yasin Obuz'un sesi maalesef söylüyoruz ki <clears throat> iyi değil. İyi olmadığı için de autotune kullanıyorlar ve bu da daha kötü yapıyor. E, durum böyle olunca da insanlar dislike'a basmaktan kendini alıkoyamıyor. E, Yasin Obuz ne yapabilir? Yasin Obuz vlog çekebilir. Yasin Obuz hayatını anlatabilir. E, Yasin Obuz e, seyahat edebilir ve seyahat yerlerinde tatil vlog çekebilir. Ama şarkı olmaz. Yani şarkı başka bir şeydir ve doğuştan gelen bir yetenek ister. Eğer yetenek yoksa şarkı yapılmamalıdır. Yani klipte tamam Survivor yarışmacıları var. İşte rap şarkısı. Ama olmamış yani. Rap'in bile bir e, ses güzelliği olması gerek rap şarkıcılarının bile. Çünkü düz söyleyince bir anlamı kalmıyor. Yani ben dediğim gibi beğenmedim. E, şarkıya notum on üzerinden bir. Yani sizler de görüşlerinizi yazın. Geçenki şarkı analizi gibi dislike yağmuru yağabilir videomuza. Edis şarkısındaki gibi. Canınız sağ olsun diyorum. Artık videomuzun sonuna gelelim. E, şarkıyı falan hiç değerlendirmedim artık çünkü kötü şeyler söyleyecektim. Gerek yok o yüzden. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.